Arkadaşlar Call to Arms güncellemesi test serverlarına geldi. Hemen girdim. Yeni gelen eşyalarla ilgili küçük bir stand hazırladım. İlk eşyamız stand gibi düşünün. Ee, hedef tahtası. Okçuluk hedefi diye geçiyor. Buraya bildiğiniz ok atıyorsunuz. Ve attığınız oka göre, isabet ettiği yere göre size puan veriyor. Bildiğiniz dart atma oyunu gibi bir şey. Yani ben şimdi on attım. Ama bunun şöyle güzel bir yanı var. Oklarınız araya gitmiyor burada abi. Geri toplayabiliyorsunuz. Arkadaşınızla yarışabilirsiniz. Çok basit ve güzel bir e, hedef tahtası eklemişler oyuna. Ardından burada dummy'miz var. Savaş kardeşimiz. Bu mükemmel olmuş. Evet. Tabii ben bloklayamıyorum. Çok uzun zamandır büyücü oynadığım için. Heh, blokladım. Burada yetenekleriniz gelişiyor arkadaşlar. Şu an bir tanesine şahit olur musunuz bilmiyorum ama. Bakın aşağıda zaten adrenalin barım duruyor. Onu da anlatacağım. Oyuna mükemmel blok falan da gelmiş herhalde. Bu da dolduruyor muydu bizim şeyi? Galiba dolduruyordu. Evet, bu da dolduruyor. Yani hani bak kaçınma yeteneğim arttı, gördünüz mü? Mükemmel bir şey ya bu dummy. Evde durduğunuz yerde yeteneklerinizi geliştirebiliyorsunuz. Aha, şey gelişti. Yetenek e, yeteneğim geçti, kılıçlar yeteneğim ve ayrıyeten e, süs, süs etkinleşti. Onu da anlatacağım. Onu da anlatacağım. Ama şimdilik Savaş Kardeşi gördüğünüz gibi yeteneklerinizi mükemmel bir şekilde geliştirebileceğiniz bir yer olmuş. Çok hoşuma gitti. Şu an güncellemedeki en çok sevdiğim şey o abi. İkinci şey o. Ardından oyuna yeni zırhlar gelmiş. Hemen ilk zırhımızı alıyorum. Şöyle alettendir abi, böyle koyalım. Dursun. Hemen üstümüze giyelim. Bu arada yeni zırhımız biraz şey e, başlangıç seviyesi gibi özellikler veriyor. E, sizi biraz e, bütün hasarlara karşı zayıflatıyor. İyi bir sağlık yenilemesi ve enerji yenilemesi veriyor. Künt yüzde yirmi, del yüzde yirmi hasar bonusları veriyor. Menfur kemiği maskesi diye geçiyor arkadaşlar. Menfur kemiği bu seti yapmanız için ovalardaki menfurlardan kesmeniz gerekiyor akşam çıkan. Şu an oyuna eklendi. Onları da göstereceğim videoda. Menfur pantolonu burada var mıydı? Aynen. Göz gibi menfur kaburgası istiyor. O için ay derisi istiyor. Ay derisi her iki set için de gerekli. Ama menfur kemiği seti için e, menfur e, kesmeniz gerekiyor. Menfur kaburgası istiyor ayrıyeten. Diğer parçaları için. E, yani bunu kime önerebilirim? Ovalara gelmişsiniz. Orada goblinlerle savaşıyorsunuz. Kesinlikle savunması yetmiyor ama iyi bir oyuncuysanız abi kullanın derim. Size kalmış bir şey. Bunu geri yerine koyayım. Geçtirdiğiniz zaman da öyle ağam şahım bir zırh vermiyor. Ama görüntü olarak gerçekten güzel. Ayı zırhı. Ayı zırhın görüntüsü mükemmel abi. Hemen şöyle takayım.
Direktman üstünüze zırhla birlikte dövmeler de ekleniyor abi. Ama yine size verdiği sağlık yenilemesi ve enerji yenilemesi var. yüzde on kesme ve yüzde ona doğrama hasar bonusu veriyor ve cinneti aktifleştirebiliyor. Ee, bu buff zaten direkt şeyde görünür. Buff yerine girdiğinizde cinnet. Hasar ve can yenileme arttırır fakat sen fiziksel hasara karşı zayıflatır. Burada bu buff'ını da görebilirsiniz. Ha, aşağıda da diğer özellikleri var. Gördüğünüz gibi. Bunun içinde yine ayı kesiyorsunuz ve yaban mersini istiyor. Zaten yaban mersini istemesinden biraz anlarsınız zayıf bir zırh olduğunu. Onun harici güzel olmuş. Ayının başlığı içinde ayı başı istiyor. Ganimetini düşürmeniz gerekiyor. Ayı da kara ormanda buluyorsunuz. Onu da videosunu çekeceğim. Bulduğum zaman. Kara ormanda ekleyeceğim. Zorlu bir rakip olabilir o da. Ayrıca baltamız eklenmiş. Yanlış anlamadıysam bu baltamız da eklenmiş. Eklenmiş mi lan? Evet, bu da eklenmişti galiba. Bu da açıldı. Değişik bir vuruş. Değişik bir vuruş animasyonu var. Çift elli. Ee, kesme hasarı veriyor yine. Onun harici çok da bir aham şaham özelliği yok. Ben bunu fullledim. dördüncü seviye yaptım. dördüncü seviyede yüz kırk sekiz kesme hasarı var. Yani çok ilginç bir vuruş animasyonu var. Size kalmış. Eğer animasyonu hoşuna gittiyse, hoşunuza gittiyse kullanabilirsiniz. Benim pek hoşuma gitmedi. No. Ayı elciklerimiz var abi. İnanın şaşırmayacaksınız. Aynı Fenrir setindeki gibi. Bu da aynı işleve sahip. Sadece bunu yapmak için de yine işte aydan düşen itemler istiyor. Ayı pençesi, ayı derisi istiyor. Aynı mantık. Ve bu da menfur kemiği ezici pençeleri. Bu da yine Fenrir setiyle aynı. Gördüğünüz gibi. Hiçbir farkı yok. Yani eğer bu tür silahları kullanmayı seviyorsanız bunu da farmlayabilirsiniz. Size kalmış. Bunun için ama şey de istiyor. Kara metal istiyor iki tane. Zaten e, menfurlar şeyde bulunduğu için, ovada bulunduğu için karademir istemesi çok normal. E, kesme ve delme hasarı veriyor. Bu arkadaşımız ne veriyordu ona da bakalım. Ha, buradan bakabiliyoruz lan, anlama gerek yoktu. Bu da sadece kesme veriyor. Yani siz bilirsiniz. Kılıç kullanmak yerine bunları da kullanabilirsiniz. Ve ayrıyeten arkadaşınızla V S atarken <laughs> kullanabileceğiniz tahta kılıç da var. Vur abi. Gördüğünüz gibi bir bir vuruyorsunuz. V S'lerde mükemmel. Baya uzun bir V S olur bununla. Bir tane daha vur da. Heh, tamam. Bu arkadaşı yerine bırakalım hemen. Ayrıyeten oyuna eklenmiş olan bence çok da gerekli olmayan iksirlerimiz var. Yeni yapabildiğiniz. İksir değil bunlar. Bunlar bombalar abi. Bombalar. Nasıl bombalar biliyor musunuz? Böyle bombalar. İçinden gördüğünüz gibi öbek çıktı.
Ve gidip öldürmeye başlıyor herkesi. Bu arada size de saldırıyor. Bak şimdi bana da saldırabilir her an. Evet, gördüğünüz gibi. <laughs> Şurada craftladım ama adını söylemeden attım ya. Heh. Damla bombası katran. Yani damla bombası katran. Burada yapımlarını görebilirsiniz. Bence hiç değmez. Gerek yok. Sonuçta size de saldırıyor abi. Size saldırmasa güzel olacaktı. Bu ne? Love. Bak şimdi. Nerede? Ben bir tane kurban seçeyim. Burada birkaç tane yapmıştım. Hop. Bak çok saçma ya. Bak şimdi. <laughs> Patladı ve bitti abi ya. Bunun için niye kaynak harcayasın? Yine güzel olmuş tabi, alternatif. Buz. Aha, bu Deep No spoiler gibi bir şey abi. Bakın şimdi. Deep North'ta göreceğiz. Derin kuzeyde göreceğiniz e, damlalardan. Nerede? Şu savaşta bileceğiniz biri var mı? Heh. Saldır oğlum. Mükemmel. Etrafa direkt ben buz yağıyor abi. Mükemmel olmuş. Buz damlası da çok güzel. Buz damlası Deep North'ta görmek isterim ya. Güzel olur. Seçkin zehir. Bundan ne çıktığını hiç şaşırmayacaksınız, emin olun. Dünyanı atayım. Ozır çıktı. Ha, bu büyü. Aynen. Ozır'la öbek dövüşüyor mu? Ha, dövüşmüyorlar. Çok ilginç. Ve bu arkadaştan da onun küçüğü düşüyor. Gördüğünüz gibi blob çıktı bir tane. Yani e, kullanabilirsiniz. Çok niş durumlarda kullanılır bence. Sürekli kullanabileceğiniz bir şey değil. E, masrafı da craftlaması. Yani dev başı istiyor abi. Taş dev başı istiyor. on kükürt on pursuit tozu. Değişik. Çok niş seçimler bunlar abi. Ben kullanmayacağım. Ama siz bilirsiniz. Oyuna gelen diğer bir mekanik adrenalin de. Adrenalini videoda nasıl kullandığınızı da göstereceğim. Anlatacağım daha doğrusu. Ama şu an burada süslerimiz var abi. Kader yüzgeci, çınlayan pranga bayağı bir var. Bunlardan çoğunu ben e, şey yapmadım. E, çoğu oyun başında kullanabileceğiniz e, süsler. Bir aşağı doğru inim, neredeydi? Heh. Çoğu oyun başı demir deri bak, e, demir deri olsun. Çoğu oyun başı kullanabildiğimiz birkaç tane. Heh. Ormanın kalbi diye oyuna yeni başlayan kişiler bunu kullanacak çoğu zaman. Çünkü istediği şeylerden belli. E, bronz tılsım kullanacaklar. Başka oyun başı kullanabileceğiz. Kader yüzgecini kullanmayacaksınız biliyorsunuz. Yüzme hızımız veriyor sadece. Çok saçma. E, ateş kalp değil. Bakalım. Heh, demir broş kullanabilirsiniz. Oyun başı yapması kolay. Yani en azından bataklığa gittiyseniz kolay. Halhal var. Halhal da bayağı kolay. Missen'de gittiyseniz ve dö- dövüşçü oynuyorsanız çınlayan pranga da kullanabilirsiniz. Warrior oynuyorsanız. Yine dağda kullanabileceğiniz kurt bakışı var. Ya bunlar özellikleri biraz niş. Ha, bu mükemmel bir şey ama. Kristal kalp. Şimdi buradan ben birkaç tane seçeceğim. Ee, Jörmungçuk, titreşen küpeler, kristal kalp, çınlayan pranga, e, gölge örtüsü, Aynen demir deri. Kurt bakışı ve demir broş. Ee, demir broştan sonra diğerleri herhalde biraz başlangıç seviyesi ve niş seçimler olarak gördüm ben. Bu arkadaşlar mükemmel. Şöyle en az e, en aşağıdakinden ama demir broş zırh ve hızlı bir sağlık yenilemesi veriyor size etkinleştiği zaman yirmi zırh veriyor. Fena değil. Oyun başı kullanabileceğiniz güzel bir süs olmuş. Diğer süse gelirsek kurt bakışı abi, okçuların ve mızrak yeteneği kullananların vazgeçilmesi. Yaylara ve mızraklara direktman artı yirmi veriyor. Demir deri var. yüzde on künt hasarı ve sopalara artı yirmi bonus veriyor. Can kazanımı da anlık olarak yüz can veriyor abi etkinleştiğinde. Çok güzel. Gölge örtüsü daha yüksek kaçınma yeteneği ve daha düşük bloklama. Abi bu bildiğin şeyciğin ya. Souls, Souls oynayanların e, itemi diyeyim. Bayağı biz bloklayacağız kaçacağız diyenlerin itemi. Çınlayan pranga daha yüksek kesme hasarı ve hızlı bir enerji yenilemesi veriyor. Direkt yüz enerji yeniliyor. yüzde on da kesme hasarınızı arttırıyor. Kristal kalp. Abi bunu kemik kütlesiyle birlikte kullanırsanız, aktifleştirirseniz herhalde ölümsüz falan oluyorsunuz. Her şeye karşı dayanıklılık veriyor tekrardan. E zaten kemik kütlesi de veriyor. Çarpı iki gibi bir şey oluyor herhalde. Titreşen küpeler abi bu büyücülerin vazgeçilmesi. Titreşen küpeler nerede? Güzel başı istiyor. E, Eğitim yenilemesini yüzde yirmi beş arttırıyor. Aktifleştirdiğiniz zaman, adrenalini fulllediğiniz zaman, adrenalin patlaması yaşadığınız zaman. Ve Jörmundçuk. Abi bunu oyunda yapabilen çok kişi olmayabilir çünkü baya baya zor Jörmundçuğu yapmak. Ee, düşmüş Valkür ganimeti istiyor. Bakın şu istediği şeyler hiçbir şey, tamam mı? Kan taşıydı, beş eğitirdi falan. Ama düşmüş Valkür ganimetini bulması gerçekten çok zor. Verdiği özellikler ise mükemmel. Artı yirmi element büyüsü, artı yirmi kan büyüsü ve anlık yüz e, eğitir veriyor size. Adrenalin patlaması yaşadığınız zaman. Mükemmel. Şimdi benim tespit ettiklerim bunlar. Siz yine değerlerine de bakın. Değerleri zaten oyun başı kullanıp geçeceğiniz şeyler. Ben biraz daha oyun sonuna doğru konuşuyorum. Oyun sonu kullanabileceğiniz süslere baktım. Ee, açılan başka e, ilginç bir şey var mıydı? Ha bir de şu çok güzel. Aa, yanlışlıkla şey süs takıyorum. Ha süse taktığınız zaman böyle sağ tıklıyorsunuz. Takıyorsunuz. Ardından altınızda adrenalin barı çıkıyor. Onun videoda göstereceğim zaten ayrıca. O yüzden şu an çok anlatmıyorum. Ve ayrıca yeni çok güzel bir kelimemiz var. Ayı kestiğiniz zaman açılıyor. Ayı başı düşürdüğünüzde. Abi şuna bakın. Tamamıyla mükemmellikten ibaret. Yani şu an net söylüyorum, oyundaki en güzel, en ihtişamlı kilim bu abi. Daha iyisi yok. Gerçekten daha iyisi yok. Mükemmel. Yani ayı oyuna erken ekleselerdi ve bu kilim gelseydi sonraki gelen kilimlerin hiçbiri yine bundan güzel olmayacaktı. Bu güncelleme daha önce gelseydi. Ama şu an geldi ve şu anda da benim için zirvede bu kilim abi. Gerçekten çok güzel. Nereye <laughs> koyarsan koy güzel oluyor. Eve koydum bazı yerlerine. Gerçekten çok güzel görünüyor.
Şimdi çok da uzatmayayım. Gelen e, şeyler bunlar. E, diğer videolarda şu e, buff'lara gelen güncellemeyi göstereceğim. Ayıyı ve yeni gelen o arkadaşı bulacağız. O arkadaşın adını unuttum. Neydi o arkadaşın ismi? Menfur. Aynen. Menfur'u bulacağız. Ovalara gidip. Ayrıca de fight yapacağız abi. Bu adrenalin patlaması nasıl? Adrenalin patlaması olduğunda ne tür buff'ları nasıl kullanabiliyoruz? Zaten süslerde gösterdim ama yine uygulama olarak göstermek daha güzel olur bence. Şimdilik eklenen itemlerden, gelen eklentilerden bu kadar arkadaşlar. Buff'larla ilgili olan videoda görüşürüz.